Yine göç eyledi de kavşar elleri, elleri. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir, oy, oy bizimdir. Aman arabatlarda yakın eder Yüce dağdan aşan yollar bizimdir, bizimdir. Aman arabatlarda yakın eder Yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Aman arabatlarda yakın eder Aşıp aşıp giden yollar bizimdir, bizimdir. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir, bizimdir.
Bir tane daha koyunumuz hastaydı. Ee, o da vefat etti. Ee, en çok üzüldüğüm nokta e, dün doğum yapmıştı. Hastaydı. Hastayken doğum yaptı. Bugün vefat etti. Ee, acıdım, kuzusuna çok acıdım. İçeride. Annesi vefat etti. Ee, bizim de moralimiz böyle olunca acayip bozuluyor ailecek. Artık saymıyoruz zaten ölümleri falan. Şu kadar öldü, bu kadar öldü. Ee, iyi dedik, bir tane hasta var dedik, başka yok dedik. O hastamız da öldü. Ee, yavaş yavaş e, hastalıklar bitiyor ama ya bu çok acı oldu bizim için. Çünkü bir evladı vardı, doğurmuştu. Ee, o kaldı şimdi. Daha bir günlük bir kuzu.
Allah ya Rabbim, ne bileyim. Ee, diğerleri zaten gebeydi vefat eden koyunlarımız. Ee, kötü bir şey. Allah yani düşmanınızın başına vermesin yani, öyle kötü bir şey. Ölüyor ha, bunun çözümü falan. Artık biz de usandık. Ya onu yap, bunu yap, şunu yap falan. Yani son şeye geldi. Bu koyun da öldü. Ama şükür başka hastamız var mı? Yok. İçeride koyunların hepsi iyi şu an ama dediğim gibi e, tabii sağ olun, yorumlarda çok şey yapıyorsunuz. Hani ilkay şunu vurun, ilkay bunu yapın diye. İnanın e, her şeyi yaptık. Tüm her şeyi, tüm iğneleri, e, daha önceki videolarda söyledim. Sadece bizde yok bu hastalık. Bu yörede herkeste var. Yani kiminin üç, kiminin beş, kiminin on ölmüştür. Ölüyor herkesin. Ee, yazık, köylünün, garibanın, ulubanın malları ölüyor. Bunlar emek, emekti bizim için. Yani biz bunlardan kuzu alacaktık, doğum yaptıracaktık. Kuzularından gelir sağlayacaktık ama e, gerçekten bu e, çok kötü oldu. Hep bu e, iri koyunlar, etli koyunlar öldü zaten. İyi koyunlarımız öldü. Vallahi Allah'ım başka bir daha göstermesin inşallah. E, kuzusuna da bakarız şimdi. Hanım annemiz de burada, morali bozuk. Kuzuyu ne yapacağız? Ee, ayrı bir bonlayacağız mı? İşte diğer koyunlardan süt mü vereceğiz? O da bir karışıklık. Bakalım, onu da birazdan çaresine bakalım. Etini yesen yenmiyor. Kessen kesilmiyor. Değişik bir şey. Ee, tekrardan söylüyorum. Ee, her iğneleri, her şeyi denedik. İlgili yerlerde görüşülme yapıldı. Ama neyse, fazla uzatmayalım. Ee, bunu gönde şey yapalım. Sonra kuzusuna süt bulalım. Bir de onun her gün üç dört defa süt bulacağız. Her gün onun bakımıyla ilgileneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Emecek mi ki lan?
Şöyle annesi ölen kuzumuz dün doğurmuştu. İbo dedi buna ben bakmak istiyorum dedi. Buna şeyle bakıyoruz bu. Çocuk sütleriyle.
Aptamil.
Sıfır yaş alacaksın. İnek sütüyle bakmıyorsun.
Tamam.
Büyütüyorsun. Hep beraber izleyelim. İbo'nun da oğlu var. Benim Yusuf diye. Yusuf bakar buna diye. Zaten de çok istiyormuş.
Yemiyor İlkay.
Anan anan beraber geçinin galiba.
<laughs>
Hemen hemen.
Yemin çekiyor.
Aynen. Ee, kuzumuzu YouTube kanalımızda şarkıları söyleyen İbrahim Gazetecimize sahiplendirdik.
Hmm.
Yazık.
Kıyamam ben sana. Çekiyor.
Çünkü bu devamlı ilgi alaka isteyecek.
Evet.
Günde beş kere altı kere emdireceksin. Bunların midesi küçük olduğundan sindirimi hızlı oluyor.
Az vereceksin, çok vereceksin.
Az verip çok vereceksin günlük. Ee, yani ona göre bakımını sağlarsın. Bu da bir aile sahiplenmiş olur.
Hmm, kıyamam ben sana.
Yazık. Kış vakti olsa kolay oluyor. Koyunlar kuzuluyor ya hep.
Hmm,
Ondan sürümden sağıp veriyoruz. Hadi. Şafak da geldi. Ee, şöyle bakıyoruz ne edeceğiz diye. Ee, Şafak, e, farklı hastalıklara yoruyorlar bu ölümleri. Şafakgil'de de koyun var, koyun sürüsü. Zaten bizim komşumuz Şafakgil. Şimdi nasıl oluyor?
Aynı abi. Kan titriyor.
Kan işiyor.
Kan işe ağzından burnundan kan geliyor. Bir günün içine gidiyor.
Evet.
Ani ölüm.
Bahsediyorum ben. Bizde yok sadece bu. Köyde var, kasabalarda var diyorum. Farklı köylerde de var bu hastalık. Yani buna bir... Şşt ha! Buna bir çözüm bulamadılar. Yok. Herkes... Siz hangi iğneyi vuruyorsunuz? Ne iğneyi vuruyorsunuz? Farklı farklı.
Abi. Değişiyordu hastalığına göre herhalde.
Şşt! Hastalığına göre değil. Bakıyorsun hepsi aynı hastalık ya.
Abi aynı hastalık. İyi dediler, iyi geliyor dediler, onu vuruyoruz. Onu da hemen olduğu gün yakalarsın öyle. Yoksa hastalığa yakalandıktan sonra o da ölüyor.
Yok. Aynen. Bu buradan bir daha diyoruz. Yani bu keneye bağlı sağlık hastalığı. Zaten dört beş yıldır oluyor. Köyde duyuyorsun var, olan varsa.
Var abi var ya. Yok değil. Şimdi isim vermeye gerek yok herkes.
Ve ne olacak? Herkesin niye isim vermeye gerek olmayıp da.
Ölüyor diyorlar ya, benim de öldü.
Yani sen ölüyor, ölüyor dersen dermanını bulurlar.
Saklamaya gerek yok şimdi de. Şimdi
Yani benim yok falan ölüyor ölmüyor gibi dedi mi?
ben gibi herkes kendisi söylemesi lazım ki
Tabii abi bu ciddi bir hastalık ya. Her sene niye dört beş tane koyun zayiatı verecek bu millet ya?
önlemi önlemimizi almamız lazım abi şimdi.
Ya şu saman alıyorsun, yem alıyorsun. Yemin çuvalı beş yüz lira olmuş. Samanın tonu iki buçuk lira olmuş.
Aynen.
De sen bir tane koyun öldü mü, üç beş tane koyun öldü mü? Yani bu insanın emeği gidiyor ya. Bu zayiat iyi bir şey değil yani, bu kötü bir şey.
Değil.
Ya.
Devam ediyoruz. İbo, nasıl bir duygu hissediyorsun?
Üzülüyorum, ağlayacağım belki ya.
Vallahi ama.
Yemin ederim yani kötü bir şey ya.
Ee, sen gibi birine de gittiği için şanslı bu kuzu.
Şanslı bu.
Vallahi şimdi e,
Annem de çok ilgilenir. Bir kere büyüttü biliyor musun, böyle ekti.
ha büyüttünüz mü?
Bir kere büyüttük böyle ektik biz.
Ha, anlatmıştın.
<laughs> Hmm. Annemin arkasına A yüz bire giderdi. <laughs>
Ha ha, hayır biz demeyelim. Markete giderdi.
Markete giderdi.
Aynen.
<laughs>
Ama iyi oldu ya. Bu herkes çok istiyor böyle kuzu büyütüp sahiplenmek.
Aynen.
Bak sana da alıştı. Bu gece falan yatar sizinle kaka.
Ya da bugün.
Öksüz kaldı, ne yapalım şimdi, hayat mücadelelerle dolu. Bu da bir hayatın bir şeyi ya.
Aynen. Şey, dişi mi ilk?
Vallahi hiç bakmadım İbo ya.
Baksana abi. Erkek.
Erkek mi?
Hmm.
İyi bak.
Erkek bunu şey, takipçilerimiz bir isim versinler, isim koyalım.
Versinler İbo.
Hı?
Yorumlardan bakarsın sen de. Bir isim koyarsın buna.
Yorumlardan bakayım ben. En güzelini koyalım.
Aynen. Gece oldu bu arada. Hava gece olmaya başladı. Koyunlar da geç gelecek. Zaten böyle durumlarda falan yani ne bileyim insan bir şey yapası falan gelmiyor.
İşte ilk ha.
İçti mi hepsini?
Hmm. Hava emresin.
İyi. Ben sana taktiği gösterdim.
Aynen.
Bundan sonra böyle İbo. Anladın? Bundan sonra yapacağın şey bu.
Bundan sonra sen anan benim.
Az veriyorsun. Uzun öğünleri sık tutuyorsun.
Evet.
Dediğim gibi Aptamil mama ılık suyla gaz yaptırmamak şeyiyle. Çok içirsen ölür, gaz yapar.
Yarım, bu, bu, bu biberonu yarım.
Üzerinde yazıyor, bilmiyorum. Şimdi bu kuzu o çocuklar için ama onu dengeli ver.
Kilosuna göre.
Fazla çok içiyor diye fazla verme, gaz yapar.
Anladım.
Gazını atamaz.
Ya zaten şurada on beş yirmi gün sonra tamam bitti, kurtulur da. on beş gün emse.
on beş yirmi gün hepsi iyi olur.
Ee, ondan sonra kıpır kıpır sağdan soldan bir şeyler yemeye başlar.
Ondan sonra kıpır kıpır ekmek yer elinizden.
Arpa yer.
Oturur evde falan.
<laughs> Bay bay.
Şöyle geldik. E, balkonda oturuyorum. Allah'ım herkesin işini gücünü rast getirsin. Cenab-ı Allah'ım herkese istediği hayatı, yaşamı versin, mutluluğu versin. E, bugün de böyle oldu. Üzücü bir gündü. E, buradan herkesi selamlıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Abone olalım. Yorumlarda görüşmek üzere. Kısa bir video oldu ama e, olmadı. Olsun diyelim. Tekrardan Allah'a emanet olun. Şimdi e, Dağda Yaşam sucuklarının yaptığımız yere geldik. Her çarşamba Recep'le buraya gelip e, siz sevdiklerimize bu e, Afyon sucuklarından, kendi imal ettiğimiz sucuklardan sizlere e, iletiyoruz. E, e, Dağda Yaşam sucukları şöyle, yani bunun mutluluğu da ayrı bir şey.